Merhabalar herkese, hoş geldiniz tekrar Yaprak Ün kanalına. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bu akşam sizlere kısa, özet ama çok keyifli bir açılım yapacağım. Evet hayır açılımı, kader çarkı kartımız üzerinden gideceğiz. Belli alanlar açacağım ve sorduğunuz sorular üzerine hangi cevabın geleceğine bakacağız. Çok özet bir açılım olduğu için üç soruya bölmek istedim. Yani siz ben konuşurken ve kartlarımı çekerken üç tane soru belirleyebilirsiniz kafanızda. Ya da bir soru üzerinden e, cevapları çeşitlendirebilirsiniz, soruları çeşitlendirebilirsiniz. Şöyle yedi tane kart çekeceğim. Toplam sekiz kartım olacak. dört tane alan açacağım. Evet, hayır, kesinlikle evet ve çok yakında ve gecikmeler olabilir olarak cevaplarımızı alacağız. En keskin cevaplarımız aslında hayır ve kesinlikle evet diye düşünebilirsiniz ve çok yakında olarak, hatta zaman da verebilir. Bakalım sizin sorularınıza gelecek cevaplar ne olacak? Şimdi kartlarımı karıştırıyorum. Dediğim gibi sizler üç ayrı soru belirleyebilirsiniz burada. Özellikle zamana dair merak ettiğiniz şeyler varsa bunu da yöneltebilirsiniz. Böyle kısa, günlük ve keyifli bir açılım. Anlık okumalar için. Evet, ben çekmeye başlıyorum kartlarımı. Sorularınız hazırsa eğer. Şöyle kader çarkını da kapatalım. Şimdi bu kartlarımı karıştırıyorum ve yerlerine yerleştireceğim. Burası evet alanımız. Burası hayır alanı. Hem evet hem çok yakında. Burası da belki ve gecikmeli diyor. Yani şurası en muallak kısım aslına bakarsanız. Burası da en net kısım. Tabii evetle beraber ve hayır da net ama pek tercih edeceğinizi zannetmiyorum. Şimdi başlayalım kartları açmaya. Bakalım kader çarkı buradaki alanlardan hangisinde çıkacak? Şifa olsun. Direkt evet de çıktı. Peki, hadi bakalım. Şimdi küçücük bir yorumlayacağım.
Genel bir sorunuzun e, içeriğine de bakabiliriz buradan. Kartların gelişine göre, çıkan kartlara göre. Evet, şimdi majörlere bir bakalım. Kaç tane majörümüz var? bir, iki, üç. üç tane majör kart çıkmış. Saraylı kart bir tane var. Evet. Şimdi burada e, genel olarak baktığım zaman hani gördüğüm şey, çok kısa yorumlayacağım dediğim gibi. Bir kere cevabınız evet. Yani burada e, neyi soruyorsanız o kesinlikle evet olarak geldi. Çok yakın zamanda olmayabilir ama olacağından bahsediyor. Tarot'ta normalde bu tür keskin evet hayır e, cevaplarına giden açılımları çok tercih etmiyorum. Çünkü tarot böyle keskin köşeleri olan bir okuma tarzı değildir. Ee, özellikle yorumlamaya dayalıdır. Arka plana bakar, bilinçaltına bakar biliyorsunuz ki ve her zaman ucu açıktır. Belli bir zamana dayalı değildir. Ama bazen çok kısa süreli, hani olacak mı olmayacak mı çok merak ediyorum, olursa ne olabilir gibi sorularınız oluyor ya, hani tam da bu açılım onun için aslında bu sorularınıza hizmet ediyor. Şimdi cevabınız evet geldi, ancak burada size evet cevabının gelmesinin yanı sıra bir de uyarı var. Sizin istediğiniz şey ya da talep ettiğiniz şey olduğunda belki bu sizi birazcık daha belirsizliğe götürecek bir durum olabilir. Yani bazen hani hep diyorum ya ben, ne istediğimize dikkat etmemiz lazım. Bazen sadece taleplerimize, isteklerimize, dileklerimize odaklanıyoruz ama bu olduğunda ne yapacağımızı bilmiyoruz çok fazla ya da sonrasını düşünmüyoruz. Gerçekten istiyor muyuz yoksa gerçekten isteğimize mi odaklıyız? Bu çok önemli. O yüzden de e, belki bu açılım birazcık bunun mesajını da veriyor olabilir size. Çünkü kader çarkının yanına gelen ay kartı, evet bir şeyler hayatında bu konuda gerçekleşecek gibi görünüyor ama bu seni biraz karanlıkta bırakabilir diyor. Çünkü şimdi bakın e, burada çok yakında alanına gelen kartlar dünya ve para dörtlüsü. Yani bir şeylerin hayatınızda tamamlanması için önce şuradaki konfor alanını bırakmanız gerektiğini söylüyor. Belki de bu yüzden belirsizliğe düşebilirsiniz. Önce çok tutunduğunuz bir şeyi bırakmalısınız. Yani bunun ne olduğunu siz biliyorsunuz şu anda. Evet cevabı geldiğinde belirsizlikte olmamanız için o sımsıkı tutunduğunuz değerinizi bir kere serbest bırakmanız gerekiyor. Belki inat ettiğiniz bir konu olabilir. Ee, burada bir kılıç beşlisi de var. Çünkü olayları belki de evetten sonra geciktirecek olan ya da sekteye uğratacak olan şeyler Sizin güç mücadelesine girmeniz, bakın iki kart karşılıklı burada. Yani e, çok fazla inat uğruna bir şeyleri istemek, diretmek, illa elde etmek istemek gibi konular söz konusuysa buna dikkat edin. Belki sizi tamamlayacak, bütünleyecek bir şeyden bahsediyoruz. Evet, hatta çok mutluluk verecek bir şeyden de bahsediyoruz. Ama bu durum sizi birazcık e, karanlıkta bırakabilir, gölgede bırakabilir ya da bilinçaltı korkularınızı açığa çıkarabilir. İlla karanlıkta bırakmasına gerek yok. Bir takım korkularla beraber gelebilir bu evet cevabı. Ee, şimdi diyebilirsiniz, bir evet cevabına da e, sevinemeyecek miyiz? <laughs> Hani en azından olacağını öğrendik bir şekilde, öyle veya böyle güzel bir haber aldık. Bunun arkasında neden bir şey arayalım? Aslına bakarsanız bunun arkasında bir sıkıntı aramıyoruz. Ama e, size bu evet cevabıyla beraber ne olabileceğini de aslında yanında bonus olarak anlatmaya çalışıyorum. Ee, dediğim gibi yani o çok direttiğiniz ve tutunduğunuz şeyi biraz serbest bırakırsanız bu evetin getirdiklerinin tadını çıkarabilirsiniz diyor kartlar aslına bakarsanız. Hayır cevabına bakarsak şimdi burada bakın olayı kesen, bloke eden durumdan bahsediyoruz. Kontrol arzusu. Yine bakın kılıçasıyla arınmaya gitmek, temizlenmeye gitmek, belki de bir şeyleri feda etmek, belki bir şeyleri bırakmaktan bahsediyor. O yüzden de e, buradaki sorunuz için tavsiyeleri bu şekilde iletmeye çalıştım size. Çok fazla inat ve hırs olabilir burada istekleriniz doğrultusunda. Bu da sizin birazcık daha bilinçaltı korkularınızı açığa çıkarabilirmiş olay gerçekleştiğinde. Bir de tavsiyeyle bu soruya ait kısmı bitiriyorum. Çok çalışmanız karşılığını veriyor. Yeni ay Oğlak'ta güzel. Zaten e, zamanını bilmiyorduk bu açılımda, çok yakın zamanda dememişti ama yeni ay Oğlak'ta büyük ihtimalle Aralık Ocak ayları gibi isteğiniz gerçekleşebilir. Çok uzak gelebilir. Belki o dönemde artık bu konuyla ilgili her şeyi tamamlamış olabilirsiniz ya da artık yeniliklere doğru, daha yeni şeylere doğru gidiyor olabilirsiniz. E, illa o zaman olacak diye bir şey yok. Ama e, yeni ay başlangıçlardan bahseder biliyorsunuz. Buradaki kader çarkının e, yanına gelen ay kartını ekarte ederseniz eğer ay kartının getirilerini ya da götürülerini hayatınızdan, gerisiyle ilgili sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Şimdi kartlarımı topluyorum. Kader çarkını bırakıyorum ve ikinci sorunuz için kartlarımızı çekeceğiz. İsterseniz siz şöyle de yapabilirsiniz tabii ki. bir ve üçü mesela kendinize almıyorsunuz. Sadece ikinci kısım bana ait olsun diyorsunuz. O şekilde de ilerleyebilirsiniz. Yani özgür bir açılım. Şimdi ikinci soru bakalım bize ne vaat ediyor?
Şimdi hayırdan başlamak istedim. Bakalım. Hmm, ay kartı buraya da geldi. Çok yakındaya bakalım. Hmm, evet, bu sefer biraz gecikmeler varmış gibi görünüyor. Dileğinizle ve sorunuzla ilgili. Gecikmeler ve belki de e, hayıra giden bir gecikmeden de bahsediyor olabiliriz. Hani uzun süre geçecek ve belki buradaki zaman artık e, bir şeyleri eskitecek. Yani bu isteğiniz de belki artık kalmayacak olabilir. Ama bir bakalım şimdi genel olarak. Saraylı kartlarımızdan e, çok fazla yok. Majörlere bakalım. Burada majörler ve saraylı kartlara bakmamın nedeni e, dileğinizle ilgili kişisel unsurlar mı söz konusu, yoksa daha çok e, hayatınızın gidişatı ve ruhsal tarafınızla ilgili bir soru muydu? Buna bakıyorum ya da sorunuzun altında yatan cevaba göre gelen nedene bakmak için aslında o kartlara bakıyorum, inceliyorum. Şimdi burada gördüğüm kadarıyla da bir şeyler gecikmeli olacak çünkü ilahi plan sizin birazcık daha kendi sınırlarınızı belirlemenizi istiyor büyük ihtimalle. Şimdi kader çarkının yanına gelen kart çok önemlidir. İmparatoriçe. Bu e, kadınlar için olmak zorunda değildir illa bu yorum. İmparatoriçe dediğimiz bir duruştur. Sınırlarımızı belirlemek, kendimizi e, var ediş şeklimizden ve en iyi versiyonumuza, bu dünyevi düzlemde en iyi halimize getirme sürecimizden bahseder. Şimdi kader çarkı burada zaman dediyse eğer, yani birazcık daha bekle, görmen gereken şeyler var diyorsa sizin kendi sınırlarınızı belirlemekle ilgili bir durumunuz olabilir. Yani bunu önce bir hallet, ondan sonra belki de artık bunu istemiyor olabilirsin diyor.
Diğer taraftan e, şimdi Aziz ve Kupa Şövalyesi, buradaki sorular büyük ihtimal bir para prensi de var. E, Kupa sekizlisi, ay kartı. Şimdi belki de bazı gidişlerden ötürü ya da bir gidişle alakalı da bir konu olabilir mesela burada. Birisinin bir yerden gitmesini istiyor olabilirsiniz. Ben bir yerden gidebilecek miyim diye soruyor olabilirsiniz. Ee, ve hani belki burada şimdi Aziz kartında gördüğüm için hayatınızda bir şeylerin e, yön değiştirmesini istiyor olabilirsiniz. Belki ikilemde kaldığınız bir konuyla ilgili artık bir eşik atlamak istiyorsunuz. Bununla alakalı bir soru, belki de bir teklif bekliyor olabilirsiniz. Kupa Şövalyesi de olduğu için. Hani bir kısır döngünün içinde sanki saplanıp kalınmış da bundan çıkabilecek miyim acaba sorusunu getiriyor burası. Ama işte e, cevabınız gecikmeli. Belki olur, belki olmaz. E, bunun olması senin sınırlarını ne kadar belirlediğine bağlı ya da bu konuyla ilgili ne kadar net olduğun, ne kadar net durduğunla alakalı olarak ilerleyecek diyor. Biraz size bağlıymış buradaki durum. Peki, devam edelim o zaman. Son sorumuza geçelim. Üçüncü sorumuz için kartları çekiyorum. Aa, ikinci soruyla ilgili mesaj almadım. Onu hemen alalım. Burayı öyle açalım. Sınırlarınızla ilgili bir mesaj gelecek mi bakalım. Biraz nefes alın, biraz bekleyin. Evet, küçülen ay. Yani olayı çok fazla büyütmeyin ya da çok büyük beklentilere girmeyin. Birazcık nefes alıp bence de e, kendinizi dinleyin ya da kendiniz bu durumu ne kadar istiyorsunuz buna bakın diyor burası. E, çünkü bence kişisel bir şey var burada. Sizinle alakalı bir durum söz konusu. O yüzden böyle bir mesaj gelmiş olabilir. Peki. Son soru için eksik mi çektim diye bakıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tamamdır. Evet, hayırdan başlıyorum.
Çok yakında. Evet'e bakıyoruz. Evet. Hem de ne evet geldi. Hmm. Şimdi burada da bir şeyler değişmeli ve değişecek. Daha doğrusu evet cevabı sizin hayatınızda bir şeyleri çok değiştirecek dedi. Ee, belki de bu burada gelen evet cevabı şunu da söylüyor. Bir şey olacak ama sizin hayatınızda başka bir şeyin bitişine neden olacak. Sizin beklediğiniz şeyin olması bir başka şeyin bitişini getirecek olabilir. Ee, bu bir kutlamayla ilgili olabilir, birileriyle, birilerinden destek almakla alakalı olabilir. Parasal bir konu olabilir, para üçlüsü olduğu için belki de uzun zamandır beklediğiniz ve sizden kaçırılan, kaçırıldığına inandığınız bir şeyle artık bir araya gelmek ya da bunu elde etmekle alakalı olabilir. Ee, birilerinin artık arkanızda durması bir konuyla ilgili söz konusu olabilir. Yani burada daha çok e, sizin birilerinden, yani çevrenizden destek almanızla alakalı bir konu söz konusu. Ağırlıklı olarak tabii ki her zaman böyle olmak zorunda değil. Ama burada da şunu söylüyor. Hayatında bir şeyler değişecek, belki de sen değişeceksin. Artık daha çok kendini savunmada hissedebilirsin ya da kendini savunmaya alman gerekebilir. Yani bu olayın getirisi sizde bazı şeyleri bitirecek, değiştirecek. Hatta güzel de bir şey vesile olacak. Ama belki de bunun sonucunda siz artık kendinizi daha da savunmaya alacaksınız. Belki sizin az önceki imparatoriçe kadar olmasa da yani sınırlarınızı belirlemek ve bolluk bereket içerisinde kendi değerinizle birlikte orada oturmak gibi değil de biraz daha artık böyle çevrenize karşı çok açık, belki bonkördünüz, belki biraz daha kendinize artık saklamanız gerek bazı şeyleri. Çok açık sözlü ve her şeyinizi anlatan biriydiniz, biraz daha artık içinizde tutabilirsiniz gibi. Ama burada bir eril faktör var. Size destek olacak büyük ihtimalle hayatınızda buradaki soruyla ilgili gidişata destek olacak bir erilden bahsediyoruz. Ama bir şeyler bitecek, bir şeyler dönüşüme uğrayacak. Yani size gelen evet cevabı hayatınızda büyük bir değişime neden olabilir. Ufak ve gündelik bir şeyden bahsediyoruz gibi gelmiyor bana şu anda. Gelen mesaj nedir? Buna bakalım. Meditasyon yapın ve derin düşünün. Dediğim gibi buradaki kırılma ufak ufak değil. E, hayatınızda pek çok şeyi değiştirecek. Belki de siz daha çok savunmada olacaksınız demiştim. Daha çok içinize döneceksiniz demiştim. E, gerçekten de kendi dünyanızda biraz daha kalmanız gereken bir döneme girecek olabilirsiniz. Ya da evet size keyif, mutluluk getirecek bir şeyler var burada. Ama yine de e, siz sanki bir çatı altında kendinizle baş başa kalacaksınız. Yani bu sorunun da cevabında bunu çok hissediyorum.
Biraz daha derin düşünmeniz gereken yeni ay balıkta diyor. Bu da belki Şubat-Mart aylarına tekabül edebilir. Buradaki sorunuzun sonuçlarıyla belki de karşılaşmanız veya yakında alabilirsiniz bunun cevabını ama etkisi belki bu aylara kadar sürecek olabilir. iki bin yirmi dört yılının başlarına kadar sürecek olabilir. Bu sorunuzun cevabı da böyle. Umarım sizlerin uyumlandığı ve doğru cevaplar aldığınıza inandığınız, uyumlandığınız bir açılım olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgilerimi gönderiyorum. Bir sonraki açılımda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.